O merkezli çemberde O D A B'ye dikmiş. Bakınız O B on altı, E D dört. Yukarıda verilenlere göre X kaçtır diyoruz sevgili gençler. Bu soruyu iki farklı şekilde yapabiliriz. İstersek şuradaki kuvvetten yapabiliriz. İstersek de benzerlikten yaparız. Kuvvetten sanki daha kolay olur. Bakınız D O doğrusunu uzatıp çap haline getirirsek. Bakın şurada da A C doğrusu var gördüğünüz gibi. Burada sevgili gençler yarıçapımız on altı olduğu için şurası da on altıdır. O D de on altıdır. dördü burada olduğuna göre on ikisi buradadır. Peki burası da bakın on altıdır. Burada on iki, on altı, yirmi dik üçgenimiz var. Şimdi şuradan ne yapıyoruz? İç kuvvet uyguluyoruz. X çarpı yirmi, dört çarpı gençler yirmi sekize eşittir bakınız. Burası çarpı şurası, burası çarpı buranın tamamına eşittir diyoruz arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi şöyle sadeleştirirsek beş, değil mi? X eşittir yirmi sekiz bölü beş olarak çıkar karşımıza. Cevabımız B'dir.